Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün EA Sports oynuyoruz. PUBG videosu göndermiştim arkadaşlar. Yakında ev vlog gelecek.
Anlayanı işte o zaman tak koluna yakışanı. Tak pırlantanın atasayını.
Arkadaşlar, İspanya Türkiye maçını izlemeyi unutmayın. Saat 10, saat 11'e gelirken saat 10.45'te hemen televizyonlarda TV8'in başına geçin ve Türkiye İspanya maçını canlı olarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Türkiye mi kazanır sizce arkadaşlar? İspanya mı kazanır? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar.
Devam ediyor.
Evet gençler, haftanın ikinci takım oyunu hoş geldiniz.
No, no.
Evet, bu ikinci yeni düzendeki haftamız ve geçen hafta Sümeyye
Belki içeri pastanın içine tırnak törpüsü sokabilirsek parmaklıkları
Dai doma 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 dai doma hachata Bakuinas tukoinas tumunda presta presta dai doma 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 dai doma hachata Bakuinas tutu inas burada presta presta dai doma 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 dai ma hachata Bakuinas nas tumunda presta presta dai doma doma dai doma hachata Baku. Adamın takımı bu 93'lük. Benim takımı zaten görmüşsünüzdür. Abi sizin. Abi ben de 3 3 3 3. Ah, 3 birlik. Zaten üçlükle oynuyordum. Yok lan benim. Palmer. Ver pasını, ver kola. Var kola olmadı. Kaçta oynadım abi? Ben birde oynuyordum. Hey.
Için uygundur. Olumsuz ögeler içermektedir. Göz kamaştıran temizlik.
Böyle gerektiğin olduğunda kayıyorum. Ver pasını. Sen de ver. Hocam ne var ya?
Papin. Papin verdi Palmer. Palmer gidiyor. Palmer çekti, vurdu, gol. Palmer. Arkadaşlar eski FIFA yani biliyorsunuz 2022'deki FIFA arkadaşlar. O FIFA'da benim öyle bir takımım vardı ki arkadaşlar. Yani inanamazsınız ya. O takımı görseniz var ya abi mükemmel takımım vardı dersiniz.
Ya bu gece yazarsınız ya da bunları herkes görür.
Papin verdi Barcola. Barcola verdi Musiala. Musiala verdi Palmer. Palmer atıyor golünü yine. Biraz burnum tıkalı, o yüzden yani yapmam normal arkadaşlar. Üf, kapsanıza ya. Tesco verdi. Papin. Papin verdi Palmer. Palmer 3. golü atmayacak. İzle. İzle ve gör. Musiala.
Bebekler korumamızı test etmenin bir yolunu mutlaka bulur. Yeni Prima ile en iyi cilt koruması şimdi daha da iyi. Türkiye'de tek kaka ve çiş cebiyle belden sızdırmalara karşı koruma sağlar.
Arkadaşlar şu Alman düş Osman düş var ya. Onun hareketini benden çaldılar arkadaşlar. Ben en son bir tane yeni hareket bulmuştum. O artık benim normal hareketim. Haaland, Rodri. Şimdi verdik Xavi, Xavi, Xavi de verdi Palmer. Palmer gidiyor. Palmer. Bakalım 3. golü atacak mı? Palmer tam 90'a bir gol. Müthiş bir gol Palmer'dan. Tam bir 90'a. Tam 90'a. Palmer.
Kasım ayına özel indirim fırsatıyla.
Müthiş bir gol.
Üstelik Yapı Kredi World'e özel 9 aya varan taksitlerle.
Aman aman. Açato pakoyna. Sımıta presta presta. Day doma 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 day doma haçata pakoyna. Nereye atıyorsun be ablam? Gözünü seveyim be abi. Ne karışım ablam? Musi Allah direkt. Palmer gol. Palmer artıyor. 6-0. Kim yeri? Papin çıktı, Raul mü? Pele yesin. Kaydet. Atalım şunu da. Barcola!
İçinde bol sütlü ballı krema, dışında %100 çikolata.
Pele yeri arkadaşlar. Pele var. Barcola aldı verdi Pele'ye. Pele gidiyor. Pele. Pele. Buradan Allah rahmet eylesin Pele'yi de. Pele!
Sakin oluyorsun.
Pele müthiş bir gol. Ne bakıyorsun ya? Pele, Pele, Pele. Müthiş bir gol. Pele. Pele gidiyor. Pele verdi Musiala. Musiala. Musiala da verdi Palmer. 6 gol atan o. Hatta 7 mi 6 mı ne atan o? 7 ya da 6 gol atar o. Pele çekti. Pele gidiyor. Pele. Pele çekti. Pele olmadı.
Kartını yaparak her zaman ülkene kazandırabilirsin.
Pele. Pele. Ve maç sonu 9-0.
Ve muhteşem tadıyla 1 litre Coca-Cola 150 TL indirimle 400 TL. Şimdi bol söyle.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.
Kazandıran Kasım Flo'da başlar. Yüzlerce marka, binlerce üründe %30'a varan indirim fırsatı Flo'da seni bekliyor.
Tamam.
Sen de gel, fırsatları kaçırma.
I want this no problem.
Kendinde aradığın her şeyi burada.
My
Yeni hikayeler
AFC no problem.
Keşfetme tutkusu. Hep bir merak.
Arkadaşlar biz bunu yeneriz. Defans bizim 104. Ondan sonra 100. Diğeri de 104. Yani bunların takımı bakalım. Bakalım, bu benim takımım.
Neon 1'le Kasım'ın rengi
Adamın takımında o Deglish var. 94, benimki 104 mü ne? 103 mü 104 mü neydi benimki?
Yıl sonu kampanyası başladı.
Önemli olan oynayış, takım değil önemli olan. O iyi oynuyor lan, iyi oynuyor lan. 117'lik adamda şey var ya. Aslında onlar 113 de.
Huysuz korsanlar
Adam basmış yani. Benim mi sorunum ya? Benim mi sorunum abi? Abi Herran. Palmer. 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 Palmer.
İki tanesi bir pakette yüzündeki gülümsemeye dönüştü.
Palmer müthiş bir gol atıyor. So yes, Palmer. Pepin. Aldık şimdi. Pepin gidiyor. Papin. Papin geçti Marquez'i. Marquez'i geçti. Papin'den güzel. Muhteşem bir gol. Papin'den.
Kampanyasını kaçırmayın.
Cross. Cross verdi. Deglish. Deglish. Geçiremedi Ramirez. Musiala. Musiala verdi Papin. Papin gidiyor. Papin. Papin. Orta. Barcola. Barcola. Müthiş bir gol.
Pırlanta tek taş fırsatları Akasay'da.
Barcola'dan müthiş bir gol. Deglish. Papin. Papin verdi Palmer. Palmer verdi Musiala. Musiala. Musiala verdi. Kaleci çıktı aldı. İnanamıyorum. Oha, ilk defa tuttu. Yoksa atardım ben arkadaşlar. Kıyak olsun diye atmadı.
Musiala denedi. Olmadı.
Sen sakal bıraktığında ben sana böyle mi davrandım?
Varane. Varane verdi Modric. Modric verdi Bale. Gareth Bale. Musiala aldı. Geçirmedi. Lamine Yamal Kroos. Kroos verdi Dalglish. Dalglish. Dalglish'i geçirmiyor. Ramirez verdi ve devre arası. Papin. Yine Musiala. Musiala aldı. Musiala verdi Papin'e. Papin'i geçirmediler. Verdi şimdi Palmer. Palmer gidiyor. Palmer orta. Musiala tam vuracakken engellediler. What the hand? Palmer. Palmer verdi Xavi. Xavi çekti. Xavi direkt. Direkt.
Isı saçınızı yıpratıyor mu?
Pele 99 numarasıyla giriyor.
Deneyin. Formülümüz ısıyla
Ramirez. Verdi Pele. Pele verdi Palmer. Palmer geçti. Palmer çekti Marcelo'yu. Palmer. Palmer müthiş bir gol. Palmer, Palmer ve Palmer. Dalglish verdi Ronaldo. Ronaldo verdi Kroos. Kroos verdi Bale. Trensko. Xavi. Pele. Pele'den Xavi. Palmer. Palmer verdi Pele. Pele gidiyor. Pele. Pele. Pele müthiş bir gol. Ekran görüntüsünü açıp hemen kapatacağım arkadaşlar. Merhaba. Kendimi şuraya koyayım da. Ekranı kapatmamaya çalışacağım. Modric, Musiala, Musiala verdi. Barcola, Barcola verdi Pele. Pele'ye geçiremedi Lamine Yamal'ı. Ronaldo. Ronaldo, Musiala. Musiala aldı Pele. Pele verdi Palmer. Palmer gidiyor. Palmer. Palmer. Palmer.
Müthiş bir gol Palmer'dan. Yine Palmer, yine Palmer, yine. Yine bir müthiş bir gol. Crespo. Crespo verdi Barcola. Pele. Şimdi yine Palmer. Palmer verdi Pele'ye. Pele yetişemedi. Palmer Allah belanı vermeydi. Neyse, çok güzel goller attın. Evet. Bir yandan size bakarım, bir yandan oyuna bakarım. Ve maç bitiyor. Uras Baba 0-6 6 ve N N N N 0. İlk golü Palmer, Papin, Barcola, Palmer, Pele ve Palmer atıyor goller. Bugün yarı pro bilmiyorum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Keşke ben de senin için bir şeyler yapabilsem.
Bir maç daha yapıp video burada bitiyor. Mutal Iv. O ne oğlum, o nasıl isim?
Bu gece saat 12'ye kadar kullanın kullanmaz var.
Kullanmazsan
Masal bitecek. Bitmezse.
Kulaklıkla oynuyorum. Yeni kulaklık geldi arkadaşlar. Şöyle biraz uzaktan çekelim. Evet, takımları göreceğiz. Bu benim takımım. Adamınki kaçmış. Adamınki de 94. İyi, güzel. Ama şu 93-90'lar olmasa iyi olurdu. Evet, Palmer. Xavi, Xavi, Xavi gidiyor. Xavi, Xavi. Rudiger'i değişti Xavi. Xavi, Xavi. Xavi müthiş bir gol.
Uçak girişi sol alt katanda. Geçin buraya.
Burada hiçbir yere kıpırdamıyorsunuz, tamam mı? Hemen tansiyonu okutacağım.
Xavi'den müthiş bir gol geldi arkadaşlar.
Ya bu gece yazarsınız ya ben bunları kesmiyorum.
Mbappe'den aldık diyecektim. Mbappe. Mbappe. Şimdi verdi. Barcola'ya verecekti, olmadı. Valverde. Bellingham. Mbappe. Mbappe gidiyor.
Kızlar telefonlarınızı verin.
Oldu.
Hayır, telefonlarımızı falan vermiyorum. İkiniz de hemen telefonları veriyorsunuz hemen.
Oo. Wesley büyük faul yaptı.
Telefonlarımızı falan vermiyoruz.
Bu ne oğlum? Aa! Telefon işte onu. Gol zannettim.
Gece rüyasınızı biliyoruz.
Ver kankam, direkt yanına veriyorsun. Suzuki bizim kalede. Palmer. Palmer Popin'i geçirtmiyorlar.
Sakın yanlış Kayıtlarına baktık.
Şimdi Lang. Wesley. Palmer gidiyor.
Gördük.
Palmer.
Siz
Palmer. Palmer. Verdi Papin. Papin'den müthiş bir gol.
Bakın konuşun bir şey değil.
Papin atıyor. Papin. Papin. Papin.
Telefonum var Necip. Aç. Şifresi bir.
Palmer. Palmer verdi Papin. Papin yine gidiyor. Papin orta. Musiala tam vuracakken. Olmadı. Şimdi Zidane. Rüdiger kafayla uzaklaştırıyor. Şimdi şuraya bir şöyle orta desem olmadı. Şimdi Palmer. Musiala, Musiala verdi Barcola. Musiala olmadı. Aa, olmadı. Niye olmuyor? Niye olmuyor? Ben bir malım. Ekranı kapattım mı arkadaşlar? Ramirez. Ramirez verdi. Barcola ve ilk yarının sonucu. Ay tamam tamam. Ay tamam acıdım. Ya tam bir şey yapıyorum. Oyuncu değiştiriyorum adam.
Hayır, ben
Adam bana şey yapıyor. Lan lan tutun. Şimdi Lenk gidiyor. Lenk vurdu, gol attılar. Gol attılar. Geç geç.
Doktorlarımızı yapalım.
Tamam.
Tamam.
Pele. Pele verdi Xavi. Xavi tekrar da Pele. Pele Xavi. Pele. Ay Xavi. Xavi. Xavi Rüdiger'e geçti. Xavi olmadı. Courtois.
Kızlar hikmet mi ne demişti?
Barcola. Verdi Dembele. Dembele verdi Mbappe. Mbappe verdi Lang. Reimers. Palmer. Pele. Pele. Pele gidiyor. Pele. Pele. Rüdiger aldı. Musiala. Barcola. Bellingham. Bellingham. Mbappe. Zidane. Verdi Xavi'ye. Ay Pele. Pele gidiyor. Pele. Atıyor. Pele, Pele, Pele.
Çok özür dileriz. Ben o fotoğraflar çıkar diye çok korktuk. Hani senin yüzüne, herhangi birinin yüzüne nasıl bakacağımızı bilemedik. Hala böyle düşünüyorsunuz Umay? Parla. Böyle düşünürseniz onlar kazanmış olur. O aşağılık herifler zaten bu duyguyu kullanıyorlar. Yani rezil oluruz.
Xavi, Xavi verdi Mbappe.
Böyle bir şey yok.
Trashko. Xavi. Xavi Barcola. Xavi aldı. Xavi verdi pasını olmadı. Rüdiger engelledi. Wesley. Wesley verdi Xavi. Xavi diyor. Verdi Pele. Pele verdi Musiala. Musiala. Aa. Musiala.
Neler olmuş öyle gün anlattı. Oldu bir şeyler. Oğlum bir dursana.
Bellingham. Bellingham verdi Mbappe. Mbappe. Mbappe döndü. Xavi'yi geçemediler. Lang. Lang. Lang çekti Wesley bir çalım. Wesley bir çalımla. Şimdi Lang diyor. Lang. Lang. Olmadı. Şimdi Suzuki. Suzuki tam pası verdi ve maç burada bitiyor.
Ben gideyim, siz konuşun. Belli olmuş.
Öyle evet. Ben de aradım.
Yani şimdi biz mahkemeye çıkacağız öyle mi?
Öyle.
Burası daha fazla zorlaştırmayalım. Olur mu? Yani evliliği beceremedik. Bari düzgünce ayrılmayı becerelim.
Bahar.
Evren.
Nasıl Umay?
İyi. Daha iyi olacak. Harun'a bir bakmaya geldim. Nasıl diye. Teşekkür ederim yine. Her zaman gibi yanımda olduğun için teşekkür ederim.
Ben senin hep yanındayım.
Biliyorum. Biliyorum. Ve bu benim için çok büyük bir güç biliyor musun? Bu yalnız olmadığın için teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Bahar. Biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacağız. Şimdi Harun'a geçmiş olsun diyeyim, sonra Umay'ın yanına gideceğim. Bu hafta konuşacağız.
Evet arkadaşlar.
Bu hafta o hafta.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmekte bulunuyoruz arkadaşlar.
O öyle kalsın mı?
Hepiniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Seni merak ettim. Yani.
Hepinize görüşürüz. Bye bye.